Merhaba dostlar. Bu videomuzda Bağdat ismini analiz edeceğiz. Bağdat ismini Arapça harflerle yazdığımızda B, Gayn, Dal, Elif, Dal harfleriyle yazarız. İsmin ebced değeri 1011'dir. İsmin ebcedine göre esması Ya Azim Celle Celaluhu, değerli taşı da ağaç opal taşıdır. Bağdat ismiyle uyumlu isimler Semih, Samet, Uğur, Ekrem gibi isimlerdir. Hayat gücünü ifade eden hassas ve içe dönük bir kişi olduğunuz manasına gelir. Hassas ve içe dönük bir insan. Ve bu kişiler başkalarının görüşlerini böyle çok dikkate alan, başkalarının görüşlerine saygı duyan insanlardır. Ve içinde ise eğer kendini daha çok düşünen ve sağlığına aşırı düşkün insanları temsil eder. Ve yine ön sezileri kuvvetli kişilerdir bunlar. Böyle en olumsuz olaylarda bile umutlarını yitirmeyen kişiliklerdir. Aynı zamanda en olumsuz zamanlarda bile ümitlerini, umutlarını hep diri tutan insanlardır. Genel olarak duygusal yapıya sahiptirler. Sevgilerini sürekli gösterirler. Küçük oyunlarla böyle kışkırtılmayı biraz severler. Romantik yemekler, böyle mum ışığı falan tam size göre seversiniz yani. Hediye almayı severler. Umutlarını hiçbir zaman kaybetmezler. Ön sezileri kuvvetlidir. Heyecanlı ve hayat doludurlar. Başkalarının görüşlerine de saygı duyarlar kardeşlerim. Kendini fazla düşünen, sağlığına düşkün insanlardır. Bu sizin sağlam bir iradeniz olduğunu ifade eder. Sağlam bir iradeyi gösterir. Ama biraz bu insanlar böyle hani kendi bildiğini okurlar filan deriz ya yorum yaparken veya onu tabir ederken. Bu tarzda insanları ifade eder. Birden fazlaysa eğer A harfi macera sever, sadakatli ve verimlisinizdir manasına gelebilir. Ayrıca hayal kırıklığına uğramaktan da nefret edersiniz. Bu tarz kişiler için söylüyorum. Algılama gücü ve mantık yürütme kabiliyeti yüksek kişileri temsil eder. Algılama gücü ve mantık yürütme kabiliyeti ortalamaya göre yüksek kişileri temsil etmektedir.
İlişkilerinizi mantık ve algılama üzerine kuruyor. Biraz da böyle romantizmden yana tercihlerinizi kullanıyorsunuzdur. Hareket ve aksiyonu seviyorsunuzdur. Sağlam bir iradeye sahipsiniz demektir. İçinizden geldiği gibi yaşıyor ve böyle dobra kişilersiniz. Sevdiğinizin, sevgilinizin veya eşinizin yakışıklı ya da güzel olmasına özen gösteriyorsunuz. Ayrıca fiziksel olarak da çekici olmasını istiyorsunuz. Tahakküm edici bir şahsiyete, bir kişiliğe sahip olduğunuzda söylenebilir. Böyle çok düşünceli, tefekkürü çok seven, bazen böyle kendisini muhasebeye çeken, kendine dair, hayatına dair, manevi yönüne dair, işine gücüne dair, hayatını paylaştığı sosyal çevresine dair düşüncelere daldığını efendim ifade eder. Bu kişiler bir de olayları, durumları çok fazla araştırırlar. Başkalarının düşünceleri bu kişiler için çok önem arz eder. Bu insanlar da ya mesela çok iyi olurlar ya çok böyle acımasız olurlar. Ya çok tembel olurlar ya çok çalışkan olurlar. Biraz uçlarda yaşarlar yani. Karadeniz gibidir yani. <laughs> Ya çok dingin ya çok dalgalı. Evet. Kardeşler, başkalarına muhtaç olmadan ayakta kalabilmek, yaşayabilmek bunların öne çıkan karakteristik özelliklerinden bir tanesidir. İnatçı kişilikleri, gerginlikleri, üstün güçlere sahip olma arzusu bu insanlarda öne çıkan özelliklerdir. Bu insanlar büyük ve yüksek mertebeli kişilerle vakit geçirmeyi severler. Cinselliği üst seviyede yaşarlar. Hayatta kimseye muhtaç olmadan yaşamak gayeleridir. Efendim titiz ve zor memnun olurlar. Titiz, titiz insanlardır. Mükemmelliyetçi bir yapıları vardır. Çok araştırmayı severler kardeşlerim. Maddi ve manevi sıkıntılı günler yaşayabilirsiniz. Ama bu sıkıntılarda böyle takılıp kalmazsanız bu sıkıntıları aşmayı da başarabilirsiniz. Değerli kardeşler, tabiatları bu insanların doğası yavaştır. Böyle ağır hareket etmeyi <laughs> severler. Çok aceleci değildirler. Uysal insanlardır. Bazen egoist olabilirler. Kendilerini biraz fazla düşünebilirler. Ama aileye çok düşkün insanlardır. Evcimen insanlardır. Aileye çok kıymet verirler. Üstün gücü temsil eder bu insanlar. Hırslı, zorluklara Direnen, kolay kolay pes etmeyen insanlardır. Ama bir şeyleri böyle kafaya takma sorunları vardır bu insanların. Kafaya taktığınız şeyi elde etmek için her şeyi göze alabilirler yani. Ve hiçbir şeyden kolay kolay vazgeçmezler. Yardım etmeyi çok severler. Bu da bu insanların popüler olmasını sağlar. Kıskanç ve bencil bir yapıları vardır. Ve bu insanlar kardeşlerim oldukça sadık insanlardır. Yine bu kişiler böyle gerçekçi insanlardır. Tembelliği çok sevmezler. Çalışkan bir yapıları vardır. Sihirli bir mizaca sahip olurlar. Çok enteresan kişiliklerdir. Böyle tanıdığı insanlara çok iyidirler. Çok candandır. Her şeylerini verebilir. Her şeylerini paylaşabilir. Ama tanımadığı kişilere karşı biraz mesafeli davranırlar. Başkalarının idaresi altında yaşamaktan zevk alırlar. Yani onları yönlendiren, şunu şöyle yap, bunu böyle yap diyen, kendilerine bir görev verilmesini seven insana, biraz böyle memur kafası derler yani, o tarzda karakterlerdir. Çünkü sorumluluk almaktan biraz endişe duyarlar. Olayları iç dünyalarında çözmeye meyyal insanlardır. İç dünyalarında çözmeye meyillidirler. Oldukça ketum tavırlı, duygularını karşısındakini açmayı böyle biraz zor başaran kişileri temsil eder. Bu karakterle alakalı bunu söyleyebilirim. Gizemli bir mizaca sahiptirler. Ama bu insanlar romantik olurlar. Tam aşk insanıdırlar yani. Erkek olsun, bayan olsun. Bir eksileri duygularını çok fazla dile getiremezler. Yani duygularını ifade etmekte biraz zorlanırlar. Kendi başlarına iş yapmaktan, sorumluluktan çekinirler. Zaman zaman karakterleri değişir. Böyle bakarsın ki uysal bir insan oluvermiş.